Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Club Soccer Director iki bin yirmi oyununa tekrardan bir dönüş yaptık. Ee, en son Eskişehir'le bir seri yapıyorduk ve kötü bir sonla o seriyi de bitirdik diyebilirim. dört bölüm çekmiştik, yarıda kalmıştı. Neyse hocam, onları bir kenara atalım. Bugün tekrardan bir dönüş yaptık. Ee, ve umarım güzel bir başlangıç olur bizim için. Bugünkü videomuzda e, sizlere biraz taktik, tüyo falan vermeye çalışacağım. Yeni başlayanlar için bir video oldu diyebiliriz bu video için. Gerçi daha çekmedik ama yani öyle bir şey yapmaya çalışacağız hocam. Ee, dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle oyunun zor bir oyun olduğunu söyleyebilirim hocam. Oyunun amacı da şu. E, menajerlik kariyerinizde çalıştırdığınız takımları üst düzeye çıkarmak, kurulun size verdiği e, hedefleri şöyle göstereyim hocam, hedefler. Yani şunları tamamlamak, hedefler ve beklentiler. Bunları yükselterek siz de buradan kendi menajerlik derecenizi, şurada gördüğünüz gibi hocam kırk yedi. Yani bunu gittikçe arttırmaya çalışacağız. Yani bunları arttırarak ilerlemek hocam. E, küçük takımlardan başlayarak büyük takımlara doğru ilerlemek diyebiliriz. E, yani oyunun amacı bu şekilde. Ardından hocam şimdi sağlam bir e, takım çıkarmak, sağlam bir e, kadro çıkarmak istiyorsak şöyle baştan başlayalım. Öncelikle bizim takım şu anda pek sağlam bir takım değil açıkçası. E, ama ligde tutunabiliyoruz. Bunun sebebi, yani şöyle gösterdiğimizde mesela takım menajerimizin oyun stili direkt hocam. E, yani burası çok önemli. Oyun stili çok önemli. Ardından hepsine bakalım. Asistan menajer direkt. Ee, ondan sonra baş antrenör direkt. Bunların hepsi direkt bir oyun stili ile oynuyorlar. Ee, peki kadromuza bakalım. Kadromuzdakiler nasıl bir oyun stili benimsemiş? Baştan başlayalım hocam. Şöyle baktığımızda e, şu kiralık aldığım oyuncu direkt değil. E, ondan sonra kalecimiz önemli değil zaten bunlar. Yani gerisi şu da direkt değilmiş. Yani gerisi e, yani menajerle beraber aynı oyun stiline sahipler. Bu da kadromuzun yani şeyini e, diri tutacaktır diye düşünüyorum. E, kimi maçları kazanmamıza sebep olacağını umuyorum. Mesela hocam lige baktığımızda biz en kötü takımız diyebilirim. İnegöl gelmiş hocam alt liglerden. Belki İnegöl kötüdür. Ha, İnegöl biraz daha bize göre kötü. elli yedi şeye sahipler. Aksar'a falan bakalım. Aksar hocam uçuyor yani. Ee, ondan sonra alt ligden gelen başka takım var mı? Şöyle baktığımda Elazığ sanki.
Elazığ hocam yani kadro altmış altı. Ya mükemmel bir kadro ya. İstanbulspor önceden vardı. Yine de bakalım hocam, yani çoğuna böyle baktığımızda e, sağlam takımlar. Bursaspor'a bakalım mesela, kadro yetmiş bir hocam derece, yani bayağı sağlam derecelere sahipler. Ama biz bu şekilde de e, menajerimizle aynı oyun stilini benimsediğimiz için kendimizi ileriye atabiliyoruz. Mesela bu seneki hedeflerimiz aşağı orta çizelge. Bu da on dördüncü ile onuncu sıra arası, arası ol, olduğunu düşünüyorum. Ee, en önemlisi hocam ligde kaçıncı sırada olduğunuz. Ligde kaçıncı sırada olduğunuz çok önemli. Yani bunu başardıktan sonra gerisini başaramasanız da kulübe, kulüpten e, kovulmazsınız. Kulüpte tutunabilirsiniz. Bunları söyleyelim hocam. Ondan sonra size birkaç lig önerim var. Benim gibi kadro dereceniz düşük ise hangi liglerden oyuncu almalısınız onu hemen hızlıca söyleyeyim. İngiltere, e, Nasyonel Lig ve şu Kuzey ve Güney olması lazım. North, South. Yani bu liglerden oyuncu alabilirsiniz. Şu üç ligden. Şöyle baktığımızda hocam bir takıma baktım mesela. Evet, gördüğünüz gibi bu biraz daha pahalı gibi. E, aldığı şeyler falan. Bayağı fazla maaş alıyorlarmış. Evet, bunlar yine iyi gibi hocam. Mesela yedi yüz, sekiz yüz. Şu an bizimkiler bile daha fazla alıyor. Ama en çok şaşıracağınız İskoçya Ligi olur. Şöyle baktığımızda hocam oyuncuların aldığı maaşlar bu fazla alıyormuş hocam. Bir an öyle denk geldi. Şöyle baktığımızda hocam evet gördüğünüz gibi dört yüz, iki yüz elli, yani bayağı az alıyorlar. Ee, şu takıma bakalım. Evet. altmış dörtlük bir oyuncunun aldığı maaş dokuz yüz elli dolar. Ee, değeri de iki yüz on bin. Peki aynısına bizim ligden bakalım hocam. altmış dörtlük bir e, oyuncu bulacağım ben şimdi. Birinci ligden, Süper Lig'den bulalım. altmış dörtlük hocam. Bakalım. altmış dörtlük bir oyuncu bakalım şimdi. Evet, daha yaşlı olmasına rağmen daha yaşlı olmasına rağmen hocam yaşı ilerledikçe şeyi düşecektir çünkü. Bir dakika, başka takımlara bakalım. Tam öyle yaşı yaşına uygun olsun. altmış dört hocam. Evet. Bu oyuncuya baktık mesela. Yani bir nokta dört milyon dolar. Baya fazla para. Bu niye kendini geri atıyor ya?
Bir dakika, tekrardan girelim ekrana hiç dokunmadan. Ya da şuna girelim mesela. iki nokta bir milyon dolar. Ve aldığı maaş da altı bin. Yani arada dağlar kadar fark var hocam. O yüzden hani önemli. Bu da önemli. Ee, lig önerisi falan sizlere bu videoda sunacağım. Öncelikle şöyle e, güzel bir konuşmayla başlayayım hocam. Şimdi dediğim gibi kadro dereceniz benimki gibi düşükse e, İskoçya üçüncü Lig ve İngiltere Nasyonel Ligi'ni öneririm. Ama başta İskoçya Ligi bayağı önemli yani. İskoçya Ligi'ni tavsiye ederim tabi. E, kadro derece, dereceniz altmış beşin üstüne çıktıktan sonra hocam e, İngiltere ikinci lig olması lazım. Bir bakalım. Yani two yes iki. Ee, şuradan mesela şu takıma bakalım. Evet, bu bile fazla hocam şu an. Yani bu bile fazla ama altmış dokuzluk bir oyuncu. Şu anda aldığı maaş bin altı yüz. Yani genç, yirmi bir yaşında, merkez forvet. Ee, hocam kendini geriye atma bak, söverim ha. Ee, yani değeri de bayağı düşük, dört yüz otuz bin. Yani bizim ligde altmış dörtlük bir oyuncu iki nokta bir milyon dolardı. Burada dört yüz otuz bin dolar. Ee, aldığı maaş da bin altı yüz hocam, bayağı düşük yani. O yüzden sizlere bu ligleri öneririm, oyuncu alacaksanız. Ardından yetmişin üstüne çıktıysa ne yapacak hocam? Onu da söyleyeyim. Ee, mesela Portekiz ikinci lig. Hemen bakalım. yetmişin üstündeki oyuncular hocam. Adamın değeri altı yüz bin. Ee, şeyi derecesi yetmiş üç. Aldığı maaş da dokuz yüz elli dolar. Yani bayağı düşük. O yüzden Portekiz ikinci ligini öneririm. Ondan sonra bizim diğer bir e, ikinci ligimiz Brezilya. Brezilya biraz da e, Portekiz ligine göre sağlam olabilir. Bunların aldığı maaş da biraz daha artıyor tabi. Ama şöyle sağlam bir takım bulduğumuzda Fluminense'ye bir bakalım. Hocam bunlar bayağı alıyor. Kimi istisnalar olabiliyor böyle. Vitoria'ya bakalım. Vitoria. Evet, mesela bu oyuncu. Bu da pahalı hocam. Bu da pahalı. Ama e, İngiltere Premier Lig'den ligde bu oyunculara e, daha fazla sayabilirsiniz yani para olarak. O yüzden bu ikinci ligde biraz daha Brezilya ikinci ligde biraz daha e, İngiltere gerçi kıyaslanamaz ama yani buradan oyuncu alın hocam alacaksanız.
yetmiş beşlik e, seksen arası bir oyuncu alacaksanız İngiltere ve Arjantin ligleri e, sizler için ideal bir lig olabilir. Hollanda'ya bakalım. Hollanda, Meksika'ya bakmadık hocam, bir dakika. Meksika zaten bu saydıklarımın başında geliyordu. Şöyle bakalım. Bir takım bulayım da hocam sağlamını. Şöyle. Hocam ikidir aynı takıma giriyoruz ya. Öf. En sevmediğim şey ya. Üniversitede bakalım. Evet, aldığım maaşlar burada da düşük. Bulacağım hocam, bulacağım. Bir takım vardı ama şu an hatırlamıyorum. Yani burada pek e, zamanla kaybetmek istemiyorum ama hocam bu takım nasıl lig düşmüş lan? Cruz Arul'a bakalım. Azul'muş pardon. Evet, burada da e, fazla maaş alan oyuncular var. Yok değil. Evet. Ben ilk defa gördüm hocam böyle bir şey. Adamın aldığı maaş sekiz yüz dolar. Hocam altmış dokuzluk bir stoper. yirmi bir yaşında. beş yüz bini ver al hocam ya. Böyle yani sağlam oyuncular Meksika liginden çıkabiliyor. Sürpriz hocam yani bunlar ya. Venados'a bakalım. Evet, burada aslında pek fena sayılmaz. altmış sekizlik altı yüz alıyor. Yani aynı hesap. Şöyle bir geri çıkalım. Ee, Hollanda Ligi aynı şekilde benim beğendiğim liglerden. Hollanda ikinci Ligi. Şöyle yine buraya da baştan bir bakalım. Evet, genç bir oyuncu vardı ve bayağı e, sağlam bir maaş alıyor herhalde. Şimdi şöyle bakalım teker teker. Almeria'ya bakalım. Evet, yetmişlik bir stoper. Yani hocam dediğim gibi ikinci ligler, yani birinci ligden iyi bir takımdan kötü bir oyuncu alacağınıza e, ikinci liglerden kötü bir takımdan en iyi oyuncuları alın. Çünkü onlar daha ucuza mal olacak size. E, yani size en büyük tavsiyelerimden biri bu. E, şimdi birazdan Bolu Keçiören Gücü. Biz Keçiören Gücü'nün e, menajeri. Şimdi maça geçeceğiz. Maç içinde de sizlere verebildiğimce taktik vermeye çalışacağım. E, dilerseniz maça geçelim. Evet, onların kadro derecesi bizden fazla. E, arada yedi fark var. Şimdi şöyle baktığımızda hocam e, kadro sağlam değil gibi bu şekilde. Biraz daha taktik değişikliğine gideceğim ben. Şimdi bizim Gökhan Güney var mı hocam? O yok, o yok.
O zaman e, defans ve orta saha oynatmaya da gerek yok. Şu oyuncuyu almam lazım. dört üç üç nasıl olur? Ya da üç dört üç. Stoperlerimiz acaba idare edebilir mi? O da var. Ama yani ileri at e, sağlam oldu diyebilirim. Şu şekilde daha iyi olur. Şöyle tamamdır. Bu şekilde ben bir takımı yollayayım. altmış oldu derecemiz. Ee, şöyle takımı gönderelim. Bu arada kötü bir form tutuyoruz. Hazırlık maçlarının üçünü de kaybettik. Ee, yorum yapma. Geç hocam. Geç. Şimdi şunları önemli kısımlarını açalım. Şimdi hocam şurada e, altı nokta dört, altı nokta beş falan var. Bundan düşen oyuncu, yani beşlere kadar düşen oyuncular varsa onları kesinlikle ikinci yarı oyundan alacağız. Gol yedik galiba. İyi yememişiz, güzel. Yan topların çoğu gol olur da ondan dedim hocam. Evet, şu anda bizim bir stoper düştü. Reytingi düşüyor. Ama stoperlere pek takılmam ben. İleri at benim için daha önemli. Yapma hocam. Güzel, kaleci iyi başladı diyebiliriz. Sanki buradan gol yiyeceğiz gibi ya. Sanki buradan gol yiyeceğiz gibi. İyi, tamam. Evet, Dalby'nin şeyi düştü. Ee, Anderson iki yükseliyor. Obala ve Şavin, Şihavim iki e, yükselmeye başladı. Ama hocam hata full onlar yapıyor ya. Şimdi değişikliklerde bulun. Biraz daha yüksek presle onların sahasına yitebiliriz oyun derken yittik hemen. Ve gol gelmedi ya. Bir an gol oldu sandım. Şöyle bakalım hocam. Biraz daha diğer takımlara göre denk mi bu kadro? Yani ileri hatlar sağlam değil Boluspor'un. Ama defans hattı bayağı sağlam. Şimdi hocam yapma. Yapma müdür. İyi dayandık ya orada harbiden. Yani şu anda iyi bir direniyoruz hani. Ama nereye kadar? Tabi zor bir lig dediğim gibi. Zaten önemli olan evinizdeki maçları almanız hocam. Eğer ki kümede tutunmaya oynuyorsanız, e, ligde tutunmaya oynuyorsanız, e, önemli olan ne diyordum en son? Evinizdeki maçları almanız hocam. Vigors'u alacağım. E, şöyle başka almamız gereken oyuncu var mı diye düşündüğümde yani yok gibi. Bu şekilde iyi.
Ama şöyle bir arkadaşımızın verdiği taktik vardı bize. Uzun oyunla başla diyordu ikinci yarı. Hani ben de ilk defa deneyeceğim diyebilirim. Ee, bu videoda yer vermek istedim. Ve bunu onaylayan da çok kişi olmuştu. Yayındayken böyle bir şey oldu. Ee, şunları dengeli yapalım hocam. Biraz daha yatalım geriye bakalım. Ondan sonra hızlı bir atakla çıkabiliriz. Şimdi devam et. Evet bakalım. Normal şartlarda offside olması lazım. Neyse Dalby de iyi başlayamadı ya. E ne oldu hocam, oradan bir hata mı çıkacak? İlk defa bu kadar uzun süren bir atak gördüm. Yok anasının şeyi. Devam et. Haydi hocam bir gol. Deplasmanda benim için bir puan çok önemli. Ee, sonuçta rakip bayağı güçlü yani hocam. Şu anda üç beş ikiye döneceğim. Çünkü Dalby bayağı düştü hocam rating olarak. beş nokta dörtlere kadar düştü. Obala'yı buraya çekeceğim hocam. Şabani'yi de e, orta sahaya alırız. Devam et. Umarım gol çıkarabiliriz. Yani böyle takım gerideyse e, sıra sıra taktikleri deneyin hocam. Elbet biri tutacaktır. Şöyle devam edelim. Evet, Bolu da bayağı bastırıyor hocam. Yani atakların tamamını Bolu yaptı diyebiliriz. Ve bir de uzun uzun sürüyor hocam. Ve yani güzel bir gol çıkardılar harbiden. Takım olarak. Yani dediğim gibi böyle taktiklerin hepsini deneyin hocam. Ee, zaten çoğu maçı al alacaksınız diye de bir kaide yok. Bizim defans bugün çok kötü. Kalede aynı şekilde. Yani ileri at sağlam olsa da pek bir şey yapamadık. Ee, rakip de sağlam zaten. Stoperleri falan bayağı iyi. Yani bu da yenilgiye sebep oldu diyebiliriz. Bir de bizim takım yeni hocam. E, forvetler falan yeni aldım ikisinde. Yani bunların takıma adapte olma, adapte olma süreçleri de var. O yüzden aslında yenilgi yani kabullendik aslında yani. Yenilgiyi kabullendik.
Ee, C S D yirmi videoların devamını istiyorsanız da aşağıdan like atın, yorumlarda da bunları belirtin hocam. Haydi hocam bari bir gol atın. Ya, videodayız anasını satayım. Neyse. Yani diyecek pek bir şey yok. Ee, bizim için kötü bir ana denk geldi sanırım bu maç. Neyse. Kadro dereceleri zaten ortada hocam. Yani pek konuşmaya gerek yok ama e, hani biz altmışlık kadrolarla Galatasaray falan yendiğimiz zamanlar da oldu. Galatasaray, Fenerbahçe gibi büyük takımları yendiğimiz zamanlar da oldu. Andevis teklif var. Şimdi gelen teklifler hakkında da sizlere biraz bilgi vereyim. yetmiş beş bin hocam. Ee, şuraya bakın oyuncuyu satarken. Oyuncunun ederi zaten yüz kırk bin. Yani buna gelmesi gereken fiyat iki yüz bin. Benim gözümde, çünkü bayağı da genç bir oyuncu. O yüzden teklifi reddettim. Neyse, bugünlük benden bu kadar hocam. Ee, C S D yirmi videolarının devamını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atın. Diyeceklerim bu kadar. Yorum yapmayı falan da unutmayın. Ee, bunlar bizi harbiden motive ediyor. Daha fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.